Söze nasıl başlayacağıma karar vermeye çalışıyorum. Dopamin hakkında kesin olarak bildiğimiz tek şey, hiç kimsenin dopaminin ne kadar karmaşık olduğunu anlamadığı gerçeğidir. Dopamin konusunu detaylıca araştırdığınızda ulaştığınız bilgiler başınızı döndürebilir. Çünkü çok fazla teori vardır. Tam bir bilgiyle ilgili hüküm verilmeye çalışıldığında bunun doğru olmadığını fark ediyorlar. Onun bir motivasyon molekülü olduğunu, size zevk veren veya mutlulukla ilgili bir şey olduğu söylenir. Ancak bu doğru değildir. Dopamin tavrınızla ilgilidir. Sizde bazı hisleri yaratan şey dopamin değildir. Bu hisleri kendiniz oluşturursunuz. Dopaminin birçok farklı işlevi vardır. Beynin her bir bölümünde tamamen farklı şekilde çalışır. Dopamin beden hareketleri gibi hareketlerle de alakalıdır. Parkinson hastalığı olan kişilerin her zaman düşük dopamin seviyelerine sahip olmalarının asıl nedeni budur. Vücutları çok sabittir ve özgürce hareket edemezler. Dopamin davranışlar ve belirli duygularla da ilişkilidir. Ancak duygusal açıdan zayıf olan kişilerde dopaminin bunun dışındaki nörotransmitterlerin ve hormonların seviyeleri düşük olmaktadır. Tüm biyokimyaları zayıf olacaktır. Dopamin ayrıca uyku döngülerinde de rol oynar. Mide bağırsak hareketliliğinde, yani sindirim sisteminizde, yiyecek alımında, öğrenmede, böbrek fonksiyonunda, kan basıncında rol alır. Evet, zevk hissiyle de artar. Fakat aynı zamanda stres ve acı ile de artar. Bu molekülü dengede tutmak için bir ilaç kullanılması gerektiğinde bu tabii ki yan etkilere neden olacaktır. Bundan birazdan bahsedeceğim. Son zamanlarda dopamin detoksu yapan insan sayısında ciddi bir artış gözlemleniyor. Toksik dopamin hormonundan arınmaya çalışıyorlar. Fakat asıl sorun dopaminin kendisi değildir. Elbette belirli bir dengede olması gerekir. Eğer düşük seviyede ise asıl kurtulmanız gereken şey yapay hisler veya deneyimler veya uyarıcılardır. Bunların kaynağı tüm günü sosyal medyada veya TikTok'ta geçirmek, kumar, nikotin, ilaçlar ve ayrıca kafein ve pornografi gibi şeyler olabilir. Tüm bu şeyler bazı hisleri yapay veya sentetik olarak deneyimleme yollarıdır. Bu hislere yapay veya sentetik olarak ulaştığınızda bunlar bazı yan etkilere neden olurlar. Sanırım bir dopamin detoksu yapmak yerine kötü yaşam tarzı detoksu yapmalıyız. Dopamin düşüklüğüne neden olan bazı tıbbi rahatsızlıklar bulunmaktadır. Parkinson, şizofreni, ADD veya ADHD ve hatta depresyon gibi. Bu rahatsızlıkları gidermek için dopamini artırmaya çalışmak, bilinmeyen bir nedenle mücadele etmek gibidir. Bunu yaparken beslenme alışkanlıklarını hiç dikkate almazlar. Buna doğrudan etki edebilecek kofaktör besinleri incelemezler.
Dopaminin bir sistem olduğunu, bir süreç olduğunu anlamalısınız. Hiçbir zaman tek bir molekül olarak çalışmaz, karmaşık bir biyokimyasal süreçte görev alır. Bunu tek bir molekül olarak tedavi etmeye çalıştığınızda hiçbir zaman başarıya ulaşamazsınız. Başarısızlığa neden olacak faktör tedavi ile birlikte oluşacak yan etkilerdir. Bu ilaçlar sadece diğer nörotransmitterleri tüketmekle kalmazlar. Örneğin şizofren ilaçları yan etki olarak motivasyon bozuklukları, paranoya, hatta erkeklerde ve kadınlarda laktasyona neden olabilir. Bir diğer yan etki de bağımlılık yapan davranışlardır. Tedavide kullanılan başka bir ilaç kategorisine göz atalım. Bunlar antipsikotik ilaçlardır. Bunların yan etkileri nelerdir? Biri, Parkinson belirtileridir. İnsanlar Parkinson için ilaç aldığında yan etki olarak kumar oynamaya başlarlar. Bu da bir bağımlılıktır. Dopaminin birçok farklı işlevi olduğunu ve vücudun farklı kısımlarında farklı şekillerde çalıştığını bilmenizi isterim. Bununla birlikte dopamin bir nörotransmitterdir. Sinir sistemi içinde çalışan bir sinyal molekülüdür. Bir iletişim hormonu gibidir. Hormonlar kan aracılığıyla çalışan bir iletişim protokolüdür. Bu konuyla ilgili şaşırtıcı olan şey, tüm hormonlarınızın çalışmak için dopamine ihtiyaç duymasıdır. Yani biyomedikal araştırma veri tabanı olan PubMed sayfasında dopamin hakkında 100.000'den fazla araştırma makalesi bulunmaktadır. Tüm çalışmalar yan etki olmadan yeni bir tedavi bulmayı amaçlamaktadır. Fakat asla başarılı olamayacaklardır. Çünkü bu imkansızdır. Dopamin, tekrar belirtmek gerekirse, tek bir küçük molekül olarak kendi başına belirli bir etkiyi yaratmaz. Vücudunuzun farklı kısımları için birçok farklı etki yaratır. Yıllarca süren stres, yetersiz beslenme ve dopamin üreten kofaktörlerin eksikliği nedeniyle düşük dopamin seviyelerine sahip olabilirsiniz. Ayrıca sevdiğiniz birini kaybetmek gibi ciddi bir travmatik olay yaşamak ve bunun neden olabileceği duygusal yoksunluk nedeniyle çok depresif hale gelip dopamin seviyeniz düşmüş olabilir. Ancak her şeyi göz önünde bulundurmadan doğrudan bu hormonu artırmaya çalışmak işe yaramayacaktır. Bu makul değildir. Peki ne yapabilirsiniz? İlk olarak yapay ve sentetik hisler ya da uyaranlardan kurtulmaya çalışın. İkinci olarak dopamini ve diğer nörotransmitterleri dengelemeye yardımcı olacak doğal yolları araştırmaya başlayın. Size birkaç öneri vereyim. Düzenli spor yapmak ve dışarıda vakit geçirmek dopamini doğal olarak artırır. Dopamin, serotonin ilginç bir şekilde birbirinin zıttı olarak çalışır. Evde çok vakit geçiren insanlarda serotonin daha fazladır. Dışarıya sık sık çıkan insanlarda dopamin daha fazladır. Burada göreceli oranlardan bahsediyorum. Dışarıda ne kadar çok vakit geçirirseniz dopamin seviyeniz de o kadar artar. Hatta güneş ve D3 vitamini bile dopamini artırabilir.
Ayrıca müzik, sanat, sevdiğiniz şeyleri yapmak ve insanlarla bağlantı kurmak gibi başka şeyler de var. Ayrıca tirozinaz gibi bu hormonun azaltılmasına yardımcı olan tüm kofaktörler vardır. Tirozin gibi kofaktörlerin varlığı bile dopaminin üretilmesine yardımcı olabilir. Tirozin, hayvansal protein gibi iyi veya yeterli protein kaynaklarını tüketerek elde edebileceğiniz bir amino asittir. Sadece bir yan not olarak nörotransmitter seviyeniz çok düşükse, birçok vücut problemi yaşıyorsanız ve çok fazla onarım gereksinimi varsa, onarım süreci için hayvansal proteinin yanı sıra hayvansal yağ tüketimi çok önemlidir. Çünkü bu size nörotransmitterleri oluşturmak için gerekli ham maddeyi sağlayacaktır. Birçok nörotransmitter bağırsak mikrobiyotasından etkilenir. Bu yüzden sağlıklı bir bağırsak da çok önemlidir. Dopaminle ilgili diğer iki önemli besin C vitamini ve bakırdır. C vitaminini yapraklı yeşilliklerden ya da çiğ lahana turşusundan alabilirsiniz. Bakır bir eser mineraldir. Bakırı nereden alabilirsiniz? Kabuklu deniz ürünlerinden ya da deniz mahsullerinden. Haftada bir kez deniz mahsulü ya da kabuklu deniz ürünü tüketirseniz yeterli bakırı alabilirsiniz. Ancak bunun yanında bir not olarak eğer yeterli bakır olmadan çok miktarda çinko tüketirseniz bakır eksikliği yaşayabilirsiniz. Ayrıca hayatınızda çok fazla strese sahip olmak ve çok fazla şeker tüketmek C vitamini ve bakır gereksiniminizi artırır. Bu konudaki son not, vücuda bir bütün olarak bakmalıyız. Tek bir molekül olarak değil. Vücut moleküllerin kontrolünde değildir. Onlar vücudu sadece etkilerler. Birçok farklı işlemle ilgili biyokimyasal süreçlerde görev alırlar. Bu adımların her biri enzimlerle ilgilidir. Bu enzimlerin her biri de kofaktörlerle bağlantılıdır. Bunlar vitaminler ve minerallerdir. Dolayısıyla bunun büyük bir kısmı doğru beslenmekle alakalıdır. Ne yazık ki çoğu doktor bu kısma yeteri kadar odaklanmıyor. Vücudu bir bütün olarak ele alın. Bir rahatsızlığı tedavi edecekseniz yan etkisi olmayan çözümler bulmaya çalışın. Dopamin hakkında son bir nokta, bağırsak mikrobiyomunuz nörotransmitterler üretmenize yardımcı olur. Bunun hakkında daha fazla bilgi için ilgili videoyu buradan izleyebilirsiniz.